Merhaba arkadaşlar. Bu eğitimimizde ergitme kaynağı proseslerinde ortaya çıkabilecek süreksizlikleri değerlendirmek için kullandığımız I S O beş bin sekiz yüz on yedi standartı hakkında konuşacağız. Eğitimden maksimum seviyede faydayı elde etmenizi dileyerek eğitimimize geçelim. Eğitimin amacı. Bu eğitimin amacı katılımcılara I S O beş bin sekiz yüz on yedi standartı içerisinde bulunan kusurlar için kalite seviyelerini açıklayarak nasıl değerlendirme yapıldığını aktarmaktır. Bu eğitimin kapsamı ise çelik, nikel, titanyum ve bunların alaşımlarında ergitme kaynaklı birleştirmelerde oluşabilecek kusurlar için kalite seviyelerini içeren T S E N I S O beş bin sekiz yüz on yedi standartının yapısını ve içeriğini katılımcılara aktarmak şeklindedir. Yani I S O altı bin beş yüz yirmi eğitiminde ergitme kaynaklarında meydana gelebilecek süreksizlik türlerini sınıflandırmış ve bunların neler olduğunu anlatmıştık. Bu eğitimde ise bu süreksizlikleri neye göre ve nasıl değerlendireceğimizi anlatacağız. Süreksizlikler kabul edilebilir seviyede mi yoksa kabul edilebilir sınırlar dışında mı, bunun değerlendirmeleri hakkında konuşacağız. Katılımcı grubu olarak ise kaynaklı imalatta görev alan yöneticiler, üretim mühendisleri, özellikle kalite mühendisleri ve kalite departmanındaki diğer çalışanlar, imalatta kaynak koordinasyon personeli olarak görev alan veya alacak çalışanlar, ustalar, formenler, grup liderleri, takım liderleri gibi direkt kaynaklı imalat sahasında çalışanlar ve bu alanda çalışmayı düşünen adayların katılımı için uygundur. İçerik. Eğitimde göreceğimiz içerik kısmına bölüm olarak kısaca bakalım. Bölüm bir. Giriş ve standartın temelleri. Bu bölümde standartın kapsamı, çeşitli terim ve tariflerle birlikte standart içerisinde kullanılan kısaltmaların anlamlarına değineceğiz. Bölüm iki. Yüzey kusurları. Bu bölümde standartın tablolar şeklinde açıkladığı kısımlardan ilk olarak yüzeysel kusurları işleyeceğiz. Bölüm üç. İç kusurlar. Bu bölümde ise yüzeye açık olmayan iç kusurlara bakacağız. Bölüm dört. Birleştirme geometrisindeki kusurlar. Bu kısımda ise kaynaklı birleştirmelerdeki geometrik kusurlara bakarak eğitimi tamamlamayı planlıyoruz.